Merhaba arkadaşlar, tekrar beraberiz. Bugün canlıların çeşitliliği ve sınıflandırılması konusunda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Buraya kadar biz önceki videolarımızda bakteriler, arkeler, protistler, mantarlar ve bitkiler alemini bitirdik. Bugün ise hayvanlar alemine giriş yapacağız arkadaşlar. Şöyle başlayacak olursak, hayvanlar aktif olarak yer değiştirmeleri ile ve tüketici olmalarıyla karakteristik yapıya sahip olan canlılar. Bunların herhangi bir şekilde hücre çeperleri söz konusu değil. Sadece dışlarında bir hücre zarı var hücrelerinin ve depo olarak bunlar glikojen depo edebilme özelliğine sahipler arkadaşlar. Tüm hayvanlarda beslenme, solunum, hareket, boşaltım, tepki verme, üreme gibi faaliyetleri biz normal şartlarda görebiliriz. Genel olarak hayvanlara baktığımız zaman bunların çok hücreli ve ökaryot canlılar olduklarını görüyoruz. Elbette ki basit yapılı canlılar var, basit yapılı hayvanlar var. Fakat bunların haricinde çoğunluğunun epitel doku, bağ doku, kas ve sinir doku olmak üzere dokularının olduğunu gözleyebiliyoruz arkadaşlar. Hayvanlar alemini biz omurgasızlar ve kordalılar olmak üzere iki gruba ayırarak inceleyeceğiz. Kordalıları da kendi içerisinde ilkel kordalılar ve omurgalılar olarak ele alıyoruz arkadaşlar. Önce şu tabloya bir bakacak olursak omurgasızlar ve omurgalıların tablo üzerinde gösterilmiş şekli bu şekilde. Omurgasızları biz 6 grup içerisinde inceleyeceğiz. Süngerler, sölenterler, solucanlar, yumuşakçalar, eklem bacaklılar ve derisi dikenliler omurgasızlar içerisinde değerlendirilir. Bunların da bir özeline girecek olursak solucanları kendi içerisinde yassı solucan, yuvarlak solucan ve halkalı solucan olarak ayıracağız. Eklem bacakları kendi içerisinde kabuklular, örümcek akrep keneler, çok ayaklılar, böcekler olarak ayrı ayrı ele alacağız arkadaşlar. Diğer taraftan omurgalılarda ise bunları 5 sınıfta inceleme durumumuz var. Bunlar balıklar, kurbağalar, sürüngenler, kuşlar, memeliler olarak geçiyor. Kurbağalar iki yaşamlılar adıyla da anılır. Bunu ikisini de bilelim isim olarak. Memelileri de 3 grupta toplayarak inceliyoruz. Gagalı memeli, keseli memeli ve plazentalı memeli olmak üzere memelileri de bu şekilde 3 grupta inceleyebiliyoruz arkadaşlar. Şurada tabloda omurgasızlar ve omurgalıların karşılaştırılması, genel özellikleri yönüyle karşılaştırılması verilmiş. Hem karşılaştırmış olalım hem de genel özelliklerine şöyle bir bakmış olalım bu vesileyle. Öncelikle omurgasızların sırtlarında sinir şeridi mevcut değil, karın bölgelerinde sinir şeridi mevcut. Ama omurgalıların sinir şeritleri sırtlarındadır arkadaşlar. Notokord dediğimiz sırt ipi omurgasızlarda yoktur ama omurgalılarda embriyonik dönemde notokord oluşur. Daha sonra ise erginlerinde yerini omurgaya bıraktığı ortaya konmuştur.
Solungaç yarığı dediğimiz yapı omurgasızlarda gözlenmez. Ama omurgalılara baktığımız zaman gelişimin ilk evrelerinde omurgalılarda solungaç yarığının olduğu görülmüştür. Genellikle dış iskelet, bazılarında ise iç iskelet bulunabiliyor omurgasızlarda. Ama omurgalıların tamamını düşünecek olursak bunların hepsinde iç iskeletin olduğunu söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Omurgasızlarda genellikle açık kan dolaşımı görülür. Kan ve lenf sıvısı birbirine karışır. Ancak bazılarında halkalı solucan gibi, mürekkep balığı gibi bunlar da kapalı dolaşım görüldüğü ortaya konulmuş. Omurgalıların tamamında kapalı dolaşım gözlenir arkadaşlar. Bazıları omurgasızlarda hermafrodit yani çift eşeylidir. Ama omurgalıların hepsi ayrı eşeylidir. Bunları bileceğiz. Omurgasızlarda böbrek bulunmaz ama omurgalılarda boşaltım organı olarak böbrekler bulunuyor arkadaşlar. Genellikle omurgasızlarda ışınsal simetri, bazılarında bilateral simetri, iki taraflı, bazılarında ise hiç simetri görülmeme durumu söz konusu oluyor. Fakat omurgalılarda biz iki taraflı simetriyi gözleyebiliyoruz gençler. Omurgasızlarda genellikle kuyruk bulunmuyor ama omurgalılarda kuyruk embriyonik dönemde bulunabiliyor arkadaşlar. Bunlar omurgasız ve omurgalıların genel olarak karşılaştırılma şeklidir. Öyleyse başlayalım. Omurgasızlardan ilk olarak süngerleri ele alalım. Süngerler hayvanlar aleminin en basit grubu olarak karşımıza çıkıyor. Bunlar çoğunlukla denizlerde yaşayabilme özelliğine sahipler. Hareketsizler, zemine bağlı olarak bulunuyorlar. Oldukça basit bir yapıları var. Vücutlarında tek bir tane açıklık var. Bu açıklık hem ağız hem de anüs görevini görmek üzere görev alıyor. Gelişmiş vücutta herhangi bir sistemleri yok. Sadece por denilen yapıları mevcut bunların. Bu porları sayesinde besinleri, oksijeni difüzyonla alıyor. Metabolik atıklarını yine difüzyonla dışarı atabiliyorlar. Böyle bir özellikleri var. Diğer taraftan iç iskelet dediğimiz yapıya sahipler. Süngerler hermafrodit canlılar, yani çift eşeyli. Çift eşeyli olmasına rağmen eşey organlarının oluşturmuş olduğu gametler farklı zamanda oluşturulduğu için kendi kendine döllenme bunlarda söz konusu olmuyor arkadaşlar. Ve biz bu süngerleri toplayıp fabrikalarda işlediğimiz zaman banyo süngeri olarak kullanılabiliyorlar.
Sölenterlerden devam edelim. Deniz anası, hidra ve mercanın bulunduğu grup sölenterler. Bunlar içerisinde arkadaşlar mercanlar, hidralar, deniz şakayı bunlar sabit olarak bulunuyorlar. Ama diğer taraftan bir deniz anası yüzücü bir forma sahip, hareketli. Bundan dolayı biz sölenterlerin polip ve medüz formlarından bahsedeceğiz. Polip dediğimiz form belli bir yere sabit olan form. Medüz ise hareketli olan formudur. Yani deniz anaları gibi hareket eden sölenterler medüz formundadır diyebiliriz. Bunlarda ağsı bir sinir sistemi mevcuttur. Önemlidir. Ağsı sinir sistemine sahip olmaları önemli. Yumuşak bir vücutları var. Etli bir yapısı var vücutlarının. Aynı zamanda bu sölenterler etçil canlılar. Yine bunlarda madde alışverişi vücut yüzeyiyle difüzyonla gerçekleşiyor. Yani besinleri yine difüzyonla alıyorlar. Atık maddeleri yine bunlar sölenterler difüzyonla dışarıya atık maddelerini atabiliyorlar. Sölenterlerden bazıları mutualist yaşayabilme özelliğine sahip. Örneğin deniz anemonu ile palyaço balığının arasında mutualist bir ilişki var. Mutualist ne demek? Birlikte ortak yaşamadan iki tarafında memnun olduğu durum demek. Yani hem deniz anemonu hem de palyaço balığı birlikte yaşayarak yaşantılarına bir nevi beraber destek vermiş oluyorlar. Bu yönüyle önemli arkadaşlar. Sölenterler de süngerler gibi tek açıklığı olan canlılar. Bu açıklık hem ağız hem de anüs görevini görebiliyor. Fakat bu sölenterlere has olan özel bir yapı, tentakül dediğimiz bir yapı mevcut. Bu tentakül yakıcı bir özelliğe sahip, avlanmada kullanılıyor ve bir taraftan da kendini savunma olayında kullanılıyor tentakül. Bu yönüyle önemli. Sölenterler ilk defa sinir sistemine sahip olan ilk sinir sistemi sölenterler içerisinden hidralarda görülen bir durumdur arkadaşlar. Bizim için önemlidir, sorularda karşımıza gelir, lütfen bilelim. İlk defa sinir sistemine sölenterler içinden hidralarda rastlanmıştır. Bunu bileceğiz. Bunların yine solunum boşaltım için özelleşmiş herhangi bir yapıları söz konusu değil. Eşeyli ve eşeysiz yolla üreme görülüyor ve vücutlarında ışınsal simetri dediğimiz simetri mevcut. Şuradan şekilden sölenterlere bakacak olursak bakın burada 4 farklı sölenter örneği verilmiş. Hidra, deniz anası, deniz şakayı ve beyin mercanı olarak. Özellikle tentaküller şurada çok net belli. Şu bölgelere biz tentakül diyoruz. Yakıcı bir özelliği var. Avlanmada ve kendini savunmada kullanıyor arkadaşlar. Ve bu şekilde sölenterleri de ayrı ayrı ele alabiliyoruz. Şekil olarak da birbirinden farklı.
Solucanlardan devam edelim. Biz bu solucanları 3 grupta inceliyoruz ve basitten gelişmişe doğru sıralayacak olursak yassı solucan, yuvarlak solucan ve halkalı solucanlar, solucanlar içerisinde basitten gelişmişe doğru sıralama durumu. İlk olarak yassı solucanları ele alalım. Tenya ve Planaria'nın bulunduğu grup yassı solucanlar arkadaşlar. Bunların içerisinde şöyle bir durum söz konusu. Vücutları olabildiğince ince ve deri yoluyla oksijen ve karbondioksit alışverişini gerçekleştiriyorlar. Vücut yüzeyiyle, derileriyle bu şekilde gaz alışverişini gerçekleştirebiliyorlar. Bu solucanların vücut yapısı oldukça yumuşak. Nerelerde bulunur? Tatlı sularda bulunur, denizlerde bulunur, rutubetli topraklarda biz bu solucanlara rastlayabiliriz. Bunların doku ve iç organları var ve vücutlarında hem ağız hem de anüs görevini görecek tek bir tane açıklıkları var arkadaşlar. Bunların da yassı solucanlar etçil hayvanlardır. Parazit olanları vardır. Bunlarda ip merdiveni sinir sistemi görülmüştür. Sorularda karşımıza gelebilir, bilelim. İp merdiveni sinir sistemi yassı solucanlarda görülmüştür. Bunlar da genellikle hermafrodit, yani çift eşeyli, rejenerasyon ile üreme görülüyor. Bu da önemlidir arkadaşlar. Rejenerasyon ile üreme ne demek bu? Vücutlarında kopan bir parçadan yepyeni bir canlı meydana gelmesi demek. Özellikle planaryayı ele alacak olursak planarya'nın kopan vücut kısmından tamamen yepyeni bir planarya oluşuyor. Biz bu olaya rejenerasyon ile üreme adını veriyoruz arkadaşlar. Yassı solucanda bu durum söz konusu. Yine planarya, karaciğer kelebeği, şerit, tenya, yassı solucanlar içerisinde değerlendirilen canlılar. Şekil üzerinden de bakacak olursak bakın bu planaryanın şekli. Karaciğer kelebeği şekli karaciğere benzetildiği için bu şekilde verilmiş. Yine tenyanın şeklini görüyoruz arkadaşlar. Burada bilmemiz gereken çok önemli iki tane mevzu var. Hayvanlar aleminde ilk özelleşmiş boşaltım organı protonefridium yapısı yassı solucanlarda görülmüştür. Mutlaka bilelim. İlk özelleşmiş boşaltım organı olan protonefridium yassı solucanlarda görülmüştür. Merkezi sinir sisteminin ilk görüldüğü hayvan grubu yassı solucanlardır. Çünkü bunlarda ip merdiveni sinir sistemi mevcuttur arkadaşlar. Mutlaka bilelim gençler. Evet. Yuvarlak solucanlardan devam edelim. Solunum ve boşaltım bunlar da vücut yüzeyinden yine difüzyonla gerçekleştiriliyor. Çoğunlukla parazitler bunlar. Sindirim boşluğunda ağız ve anüs olmak üzere iki tane açıklıkları var. Bakın biz buraya gelene kadar anlattığım canlılarda hep tek açıklıktan bahsettik. Ama bunlar içerisinde bakın artık yuvarlak solucanlar özel, ilk defa iki açıklıklı Sindirim sistemi yuvarlak solucanlarda görülecek. Hem ağız hem de anüs görevini gören açıklıkları var arkadaşlar. Bunlar içerisinde biz bağırsak solucanı, trişin, kancalı kurtu alabiliriz. Nemli topraklarda yaşamaya elverişliler ya da tatlı sularda yaşayabilirler. Eşeyli yolla üreme gösterebiliyorlar bu canlılarda. Şekil olarak bakalım. Bir kancalı kurt, bir de bağırsak solucanı. Bakın bu insan bağırsağı, bağırsak içerisindeki solucan, yuvarlak solucanlara örnek. Halkalı solucanlar, bunlar içerisinde toprak solucanını, sülüğü bahsedeceğiz. İsimlerinin halkalı olmasının sebebi çünkü vücutlarında halka ya da segment adıyla geçen bölümler var arkadaşlar. Bunlar da çift açıklıklı ağız ve anüs olmak üzere iki ayrı açıklıkları var bunların da. Kapalı dolaşım bunlarda görülüyor, önemli. Suda yaşayanların da solungaç solunumu görülüyor. Karada yaşayanların da ise deri solunumu görülüyor ve deriyle difüzyon yoluyla oksijen, karbondioksit gibi alışverişi gerçekleştirebiliyorlar. Boşaltımı nefridium denilen yapılarla sağlıyorlar arkadaşlar. Bunlarda da yine ip merdiveni sinir sisteminden bahsedeceğiz. Eşeyli üreme görülüyor. Bireyleri hermafrodit yani çift eşeyli, nemli topraklarda yaşamaya adapte olmuş canlılar halkalı solucanlar. Toprak solucanı, sülük, deniz poliketi bunlar halkalı solucanlar içerisinde değerlendirilen hayvanlardır arkadaşlar. Şuradan şekilden de bakacak olursak bakın toprak içerisinde bir toprak solucanı, bir de sülük şekli verilmiş. Sülük bazı hastalıkların tedavisinde kan emme konusunda kullanılabiliyor. Toprak solucanının da çiftçiler açısından büyük bir önemi var. Neden? Çünkü toprak solucanı toprak içerisinde hareket ederken toprakta minik galeriler açıyor, boşluklar açıyor ve açmış olduğu bu boşluğa oksijen girebiliyor, su girebiliyor. Dolayısıyla bu şekilde oksijenin ve suyun toprak solucanının açmış olduğu deliklerden geçmesi sağlanarak bu toprakta üretilen bitkilerin çok daha verimli olması çiftçiler açısından sağlanmış oluyor arkadaşlar. Evet. Yumuşakçalardan devam edelim öyleyse arkadaşlar. Niye yumuşakça denmiş? Çünkü vücutları yumuşak ve kabuklu. Aynı zamanda bunların kabuklarının altında manto adı verilen ince bir doku var arkadaşlar. Ve bu sayede manto nasıl ki biz insanlarda koruyucu bir yapı, örtü, ceket gibi kullanılıyor. Bunlar da aynı şekilde ince bir doku tabakası vücut örtüsü olarak geçer. Yumuşakçalara özel bir yapıdır manto yapısı. Bunlar da kara salyangozunun dışındaki diğer yumuşakçalarda Solungaç solunumu yapıldığı görülüyor. İç organları gelişmiş, açık dolaşım görülmesi önemli fakat bunların da istisnası var. Yani kafadan bacaklı olarak geçen bir mürekkep balığı, bir ahtapot, bunlarda kapalı dolaşım görülüyor ama bunun dışında diğer yumuşakçalarda biz açık dolaşımı görebiliyoruz. Eşeyli üreme görülür. Bunlarda dış döllenme dediğimiz dışarıda bir döllenme olayı söz konusu olur. Yumuşakçalar içerisinde biz salyangoz, midye, ahtapot, mürekkep balığı, sümüklü böcek bunları alabiliyoruz arkadaşlar. Şekilden bakalım. Bir salyangoz şekli, midye, ahtapot. Bunlar yumuşakçalara belli başlı örnekler. Eklem bacaklılardan öyleyse devam edelim. Kabuklular, örümcekler, çok ayaklılar ve böcekleri içine alan geniş bir gruptur. Omurgasızların en büyük grubudur sorularda gelir. Omurgasızların en büyük grubu eklem bacaklılardır. Artı şunu da bilelim. Kara hayatına en iyi uyum sağlamış omurgasızdır. Bu da önemlidir arkadaşlar. Kara hayatına en iyi uyum sağlamış omurgasızdır. Vücutları bölmeli, hareket organları eklemli bir yapıya sahip. Dışlarında protein ve kitinden oluşmuş bir dış iskeletleri var. Genel olarak eklem bacaklılara baktığımız zaman bunlarda trakelerle solunum gerçekleşirken örümceklerde özeldir. Kitapsı akciğer dediğimiz yapıyla gerçekleşir. Yine suda yaşayanlarında da solungaç solunumunun görüldüğü ortaya konmuş. Bir daha tekrar ediyorum. Eklem bacaklılarda genel olarak trake ile solunum gerçekleştirilirken bunların içerisinde bulunan örümceklerde kitapsı akciğer, suda yaşayanlarında ise solungaçla solunum gerçekleştiriliyor arkadaşlar. Aynı zamanda boşaltımları da Malpighi tüpleri dediğimiz yapılarla gerçekleştiriliyor. Bu yönüyle önemli. Eklem bacaklıların bazılarında gözler, bazılarında kanatlar çok daha gelişmiştir. Vücutta bazı kısımlarda daha fazla gelişme durumu olabiliyor. Bu özellikle göz ve kanatlarda yoğunlaşmış durumda. Aynı zamanda eklem bacaklarda başkalaşım dediğimiz metamorfoz olayı da söz konusu olabilecek arkadaşlar. Biz eklem bacaklıları 4 grupta inceleyeceğiz. Bunlar kabuklular, çok ayaklılar, örümcek, akrep, keneler ve böceklerdir. Önce kabukluları ele alalım. Yengeç, istakoz, karidesin olduğu grup. Zaten kabuklu dediğimiz için kabukları sert bir özelliğe sahip. Çoğu tatlı suda, denizde yaşıyor. Bir kısmı ise karaların nemli bölgelerinde yaşayabiliyor. Bunlar da daha çok su içerisinde yaşantıları olduğu için solungaç solunumu söz konusu oluyor arkadaşlar. Örnek olarak istakoz, yengeç, karides, kereviz, su piresini biz kabuklular içerisinde verebiliyoruz. Şöyle bakalım şekilden de bir yengecin şekli bakın. İstakoz, Karides, su piresi, eklem bacaklılardan kabuklular içinde değerlendirilen canlılardır. Çok ayaklılardan devam edelim. Vücutları oldukça uzun ve bölmeli bir özelliğe sahip. Her bölmelerinde ayak bulunuyor. Fakat mesela çıyanlarda her bölmede bir çift ayak bulunurken bir kırk ayakta her bir bölmede iki çift ayak çıkmasıyla karakteristik. Dolayısıyla kırk ayak ve çıyan burada örnektir. Bunların bazı türlerinin zehirli olduğu görülmüş. Şekilde de kırk ayak ve çıyan şekillerini görebiliyoruz. Örümcek, akrep ve keneler. Hemen hemen hepsi bunların karada yaşayan canlılar. Yapı olarak baktığımız zaman diğer eklem bacaklılardan biraz yapıları farklı. Çünkü bunlarda 4 çift bacak var. Bakın dikkat ederseniz şekilden 1, 2, 3, 4 burada, 4 burada. 4 çift bacak yapıları mevcuttur. Sağlı sollu şekilde. Bunlarda baş ile göğüs bölgesi kaynaşmış durumdadır. Boyun denilen bir yapı yok. Bakın burada da aynı. Burada da aynı. Baş ve göğüs bölgesi kaynaşmış durumdadır. Yine örümcek, kene, akarlar, akrep bu grup içerisinde değerlendirilebiliyor. Böcekler, arı, kelebek, çekirge, karıncanın olduğu grup. Tüm canlılar içerisinde en geniş gruba sahiplerdir. Sorularda gelir. Bakın tüm canlılar ifadesine dikkat çekiyorum. Tüm canlılar içerisinde en geniş grup böceklere aittir. Vücutlarında bunların baş bölgesi, göğüs bölgesi ve karın bölgesi olmak üzere 3 kısım mevcut. Ve bunlar da trake ile solunum söz konusu oluyor. Böceklerin kanlarında herhangi bir solunum gazı ya da solunum pigmenti gibi bir yapı söz konusu olmaz. Bunlarda başkalaşım dediğimiz metamorfoz görülebiliyor. Mesela bir tırtılın bir kelebeğe dönüşmesi başkalaşım örneğidir, görülebiliyor. İç döllenme görülür, dış gelişme görülür. Yalnız bir yönüyle karakteristik bir özellikleri vardır. Baş bölgelerinde bir çift anten bulunur bunların arkadaşlar. Ve genellikle 2 çift kanada ve 3 çift bacağa sahip olan canlılardır. Dış iskeletleri var. Bu dış iskeletleri kitin yapılıdır. Açık dolaşım görülüyor. Boşaltımları Malpighi tüpleriyle gerçekleştiriliyor. Boşaltım atı olarak ürik asit şeklinde atım söz konusu oluyor. Peki bu böcekler içerisinde biz neleri alırız? Bakın karınca, arı, çekirge, bit, pire, sinek, termit daha da çoğaltılabilir. Bu canlılar böcekler içerisinde değerlendirilecek arkadaşlar. Bakın şekilden de bir arının şekli, karınca, sinek, bit, elektron mikroskobu ile çekilmiş bir şekil bu. Pire, termit odunların arasında ve çekirge bu grupta değerlendirilecek.
Derisi dikenliler, deniz yıldızı, deniz kestanesinin olduğu grup. Hemen hemen hepsi bunların denizde yaşıyor arkadaşlar. Vücutlarının içerisinde kalker yapılı bir iç iskeletleri var ve bu iç iskelet yer yer dışarıya çıkıntılar oluşturuyor, dikensi çıkıntılar. Bundan dolayı biz bunlara derisi dikenliler adını veriyoruz. Bunlarda özel bir ayak yapısı, tüp ayak dediğimiz bir ayak yapısı mevcut ve bu sayede yere vakum gibi yapışabiliyorlar arkadaşlar. Rejenerasyon yeteneği bunlarda da mevcut. Pardon. Rejenerasyon yeteneği bunlarda da mevcut arkadaşlar. Mesela bir deniz yıldızının kopan parçasından yepyeni bir deniz yıldızı meydana gelebiliyor ve bu sayede ne yapmış oluyorlar? Rejenerasyonla üreme göstermiş oluyorlar arkadaşlar. Yine derisi dikenlileri genel olarak ele alacak olursak vücut şekilleri birbirinden farklılık gösterebiliyor. Mesela bir deniz yıldızında 5 kollu bir özelliğe sahip olabiliyor. Ya da bir deniz kestanesi küre şeklinde olabiliyor. Ya da bir deniz hıyarı silindir bir özelliğe sahip olabiliyor. Şekil olarak birbirlerinden farklılar arkadaşlar. Şuradan da bakacak olursak bakın bir deniz yıldızı 5 kollu, deniz kestanesi küre şeklinde ve deniz hıyarı silindir şeklinde bir yapıya sahiptir. Evet. Dersimiz bugünlük bu kadar arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.